Sayın Divan Başkanlık Kurulu Başkanım, Sayın Eski Yönetim Kurulu Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Yeni Seçilen Yönetim Kurulu Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri ve değerli basın mensupları, hepinizi Kongre Divan Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere otuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde yapılan olağanüstü seçimli genel kurulumuzda yapılmış olan genel kurul oylaması neticesi tek liste adayı olan Erkan Kamat ve listesi genel kurul üyelerimiz tarafından oy birliğiyle seçilmişlerdir. Sayın Başkanımız Erkan Kamat'ın gördüğü lüzum ve talebi üzerine mazbata teslim töreni bugün ifa edilmektedir. Huzurlarınızda Genel Kurulun bana verdiği yetkiye dayanarak Genel Kurul Divan Başkanı sıfatıyla görevine başlamak üzere mazbatasını Sayın Başkanımız Erkan Kamat'a teslim ediyorum. Başkanımız Sayın Erkan Kamat ve Yönetim Kurulu üyelerine ve diğer organlarda görev alacak üyelere yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim.
Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Tamam arkadaşlar.
Sayın eski başkana da yine mazbatasını görev yetki ve devrinden dolayı teslim ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Gel. Tam böyle.
Ben de sizleri tebrik edeyim bu yanına.
Tabii abim benim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım, hoş geldin.
Konuşmadan önce iki kelam söylemek istiyorum arkadaşlar.
Tabii.
Beş senedir bu görevdeyim. İlk defa böylesine güzel bir devir teslime, görev devir teslimine şahit oluyorum. Bu ortamı yaratan her iki başkan ve arkadaşlarıma, heyetlerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, ben de e, şöyle bir açıklamada bulunayım. Mazbata e, devir teslim töreniyle ilgili dün almamız gereken e, görevi e, bugün e, yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde öyle uygun gördüydüm şahsen. E, bugün gerçekleştiriyoruz. Kulüple ilgili bütün e, bilgiler e, tamamen e, bize en iyi şekilde Mesut Mestan ve yönetimi tarafından da iletilmiştir, bilgilendirilmiştir. Bundan sonraki görev tamamen bize aittir. Ee, Sayın Divan Başkanımız İdris Sevinç abimize çok teşekkür ediyorum geldiği için.
Kongre Divan Başkanlığı Kurulu'ndan almış olduğumuz mazbatanın e, değerini, kıymetini de çok iyi biliyoruz. Kendilerine de bu süreçte hem kongrede hem buradaki e, görüşmelerimizde çok katkısı olduğu için şahsım adına, yönetim kurulum adına çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz başkanım.
E, hepiniz için, hepimiz için, Bursa'mız için, Bursaspor'umuz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum böyle ilgi gösterildiği için. Teşekkür ederim Serkan. Teşekkür ederim Cenab.
Birkaç kelam da ben etmek istiyorum. Tabii bu konuda öncelikle yönetim kurulu ve Erkan Başkanımızı tebrik ediyorum. Size de hoş geldin diyorum. İdris Başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsun bugün bizi kırmadı. Seçim Divan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi kırmadı. Bu bir bayrak yarışı. Biz ve yönetim kurulu ekip arkadaşlarımla e, geçen sene zor süreçte aldığımız bir görevi Allah'a çok şükür e, bugün gönül rahatlığıyla hem arkadaşım olan hem dostum olan e, önce başta Erkan'a, Erkan Bey'e ve yönetim kuruluna gururla e, teslim ediyoruz. Hepimiz Bursasporluyuz. Bursaspor'un çatısı altındayız. İnşallah bu bayrağı, şampiyon olduğumuz bu bayrağı tekrar aynı lige dikeriz ve Avrupa Kupalarında mücadele ederiz. Biz yönetim kurulu arkadaşlarımla e, elimizden geleni, e, talepleri doğrusu ne istiyorsa zaten bugüne kadar da verdik. E, kendimiz devam edecekmiş gibi de çalıştık. Bunu şey anlamda söylüyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Erkan benim dostum olduğu için hem de Bursasporlu olduğumuz için biz aynı şekilde göreve devam ediyormuş gibi aynı rızalı, aynı gönül rahatlığıyla kendilerine teslim ediyorum ve bundan da çok huzurluyum. İnşallah dediğim gibi her şey çok yolunda gidecek.
İnşallah.
E, kulübümüz de layık olduğu yerde e, başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Tabii arkadaşlar biz tabii e, sosyal medyada da bir takım şeyler paylaşılıyor. Çok ciddi telefonlar, mesajlar alıyoruz. Bizim e, çok kıymetli büyüğümüz, şampiyon başkanımız İbrahim Yazıcı ile ilgili e, kendisinin e, resmini buraya uygun görüp koymamızın sebebi ona karşı duyduğumuz çok büyük saygıdır. E, çok büyük e, e, duygusal anlamda çok önemli şeyler hissettiğimiz için bir takım değerleri e, yerinde görmek, e, bizimle beraber yaşamasını sağlamak için yapılmış şeylerdir. Sosyal medyada gezen bazı eleştiriler vardır. E, bu resim konduktan sonra İbrahim Yazıcı'nın Özlüce tesislerindeki e, bina içindeki bazı resimlerin daha önceki yönetimler tarafından kendilerine gönderildiğini biz biliyoruz.
Bu süreç içinde Mesut Mestan Başkanlığındaki yönetim kurulunun bu şekilde herhangi bir davranışı yoktur. Açık ve net söylüyorum. Bunun bilinmesini istiyorum. Yani sosyal medyada yapılan bazı açıklamalarda e, bilgi eksikliği vardır. Mesut Mestan yönetimden kaynaklanan bir eksiklik değil, daha önce yapılmış olan bazı şeyler bunlar. Lütfen bunun altını çizelim. E, onlar da e, bizim kadar e, İbrahim Yazıcı'ya, rahmetliye, şampiyon başkana bizim kadar değer veren arkadaşlardır. Hepsini de bizzat tanıyan bir kişi olarak söylüyorum. Hiç o konuda e, herkes müsterih olsun. Kim neyin nasıl layık edilmek isteniyorsa biz onun en iyisini yaparız. O arkadaşlarım da yapmışlardır. Teşekkür ediyorum.
Ben, ben, ben tabii ki ben de bunu ilave edeyim. Rahmetli tabii ki bizim hem hocamızdı hem başkanımızdı. Öğrendiğimiz güzel şeylerin çoğunu kendisinden öğrendik. Erkan başkanımız da benden sonraki futbol şube sorumlusu da o da rahmetliden öğrendikleri var tabii ki.
Evet.
Herkesin bir yoğurt yiyişi vardır. Bu resmi de e, biz yönetim kurulunda yaptık. Bu resim yoktu. Karşıdaki resim vardı. E, baktığınızda da e, rahmetlinin birkaç tane fotoğrafını görebilirsiniz.
Üç tane.
Yok, şurada birkaç tane görebilirsiniz. Mesela bu burada yoktu. Tabii ki bunu e, Erkan Başkanımız nereye uygun görüyorsa oraya tabii ki takabilir.
Evet, evet.
E, bu resmi de e, kendileri getirdi. Yani burada kulübün içinde herhangi bir yerde olmuş olsaydı da biz de e, en uygun yere asardık. Bundan da keyif duyardık. Ama şunu bir eksiklik olarak kabul ederseniz de biz takımı Süper Lig'e nasıl çıkartırız onunla yoğunlaştık. Böyle şeyleri düşünemedik. Hatta ve şuna çok net söyleyeyim, bu katı da biz kullanmadık. Makam olarak bu katı da kullandık. Çok nadir kullanmıştıktır. Yönetim kurulu arkadaşlarımla belki üç kere toplantı yapmıştıktır. Genelde biz en alt katı kullandık. Köşe odası, makam odası kullandık. Diğerlerini de çalışma alanı olarak kullandık. Burasını da kullanmadık. İnşallah e, size kullanmak nasip olur ya da iyi günlerde kullanmak nasip olur. Biz bunu şampiyon olduktan sonra yaptık. Aslında şampiyon olduğumuzda bu oda yoktu.
Evet, evet.
Burada bütün emeği rahmetlinin burada hatta beton falandı yani.
Çatı katıydı burası. Sonradan. Evet, evet.
Rahmetlinin burada çok emeği var. Burada ne görüyorsunuz? Hepsini rahmetli yaptı. Onun için buranın sadece resim değil, genel anısı da İbrahim Yazıcı'ya aittir. O bizim başkanımızdı. Şampiyonluğunu da zaten e, ne ben ne bir başkası da e, küçümseyemez. E, bu kulübün içinde en az e, bu kat ve alt kattadır. En az altı yedi tane rahmetli resmi vardır. Diğer başkanların işte örnek veriyorum Levent Kızıl da ikinci ligden Süper Lig'e çıkarmıştır ama sadece başkanlık kısmında bir tane resim vardır. Yani rahmetliye de ne kadar değer verdiğimizi siz bilin. Bazı resimlerde o resim buradaydı. Biz bunu yaptırdık. Hatta üzerine de iki bin on, iki bin dokuz, iki bin on Süper Lig şampiyonu yazdık. Bütün resimlerde de bunu görüyorsunuz. Orada bir şey yazmıyordu. Hem rahmetliyi koyduk hem de diğer emeği geçen herkesi koyduk.
Evet.
Eksiğimiz olabilir. Ee, bunda da farklı bir şey algını almasın. Zaten başkanımız da anlattı her şeyi.
Evet.
Onun için yani sosyal medyadakilere lütfen dikkat etsin herkes, rica ediyorum. Herkesin e, ailesi var, herkesin akrabası var.
E, orada yazılanlar e, çok hoş olmuyor. E, Bursaspor hepimizin. Bugün siz varsınız, dün biz vardık, bugün siz varsınız. Sizden sonra da gelecekler olacak. Önemli olan Bursaspor'umuzu layık olduğu yere çıkarmak. Burada biz birbirimize uğraşırsak bu ligde kalmaya da devam ederiz. Bunu da söyleyeyim. Onun için kenetlenmek zorundayız ve kenetlenelim. Ve hepimize birbirimize yardım edelim. Herkes gücü doğrultusunda maddi olur, manevi olur. En azından itelim, ayağından çekmeyelim. Tekrardan başarılar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım.
Zaman ayırdınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Dün de vaktinizi aldık.
Hayırlı olsun inşallah.
Görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun.